Sabırla iyilik eden Allah'ın rızasını kazanır. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu kıyamette şöyle buyurur. Ey Ademoğlu! Hastalandım, beni neden ziyaret etmedin? Ademoğlu, sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl ziyaret edebilirim der. Allah Celle Celaluhu der ki, falan kulum hastalandı, ziyaretine gitmedin. Onu ziyaret etseydin, beni onun yanında bulurdun. Bunu biliyor musun? Ey Ademoğlu, beni doyurmanı istedim, doyurmadın buyurur. Ademoğlu, sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl doyurabilirdim der. Allahu Teala falan kulum senden yiyecek istedi, vermedin. Eğer ona yiyecek verseydin, verdiğini benim katımda mutlaka bulacağını bilmez misin? Ey Ademoğlu, senden su istedim vermedin buyurur. Ademoğlu, ey Rabbim, sen alemlerin Rabbi iken ben sana nasıl su verebilirdim der. Allahu Teala falan kulum senden su istedi, vermedin. Eğer ona istediğini verseydin, verdiğinin sevabını katımda bulurdun. Bunu bilmez misin buyurur. Allah tüm kullarının ihtiyaçlarını giderir. Ancak buradaki nükteyi de görebilmek gerekir. O yüce rahmet bizleri o derece sever ki bir kulun ihtiyacını gidermede bizleri vesile kılar. Sen birine ikram ettiğinde bunu kendinden bilme. Bu ikram o kişiye Allah'ın ikramıdır. Ama sana da bir güzellik yaparak bu işe seni vesile kılmakta ve sana da sevabından pay vermektedir. Böyle bir Allah'a nasıl kulluk edilmez ki?